Hazır mısınız?
Evet.
Bekleyin. Bugün gereksiz ve eğlenceli bir deney yapacağız.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet. O zaman başlayalım. O zaman başlayalım.
Tamam, bekleyin o zaman. Getiriyorum.
Bu benim, bu benim, bu benim, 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 benim.
Geldi. Bakın, bonibonları güzelce dizdim tabağa.
Ne yapacağız?
Tamam mı? Ne yapacağız biliyor musun? Böyle renk cümbüşü yapacağız. Bonibonları böyle dizdik.
İyi mi peki?
Hayır, yeme. Şimdi bir tane yersen bozulur.
Ya.
Ben şimdi sıcak su getireceğim. Anlaştık mı? Bakalım sıcak suyu dökünce ne olacak?
Ne?
Bekliyor musunuz? Bak sakın dokunmak yok. Geliyorum.
Hayır. Yeni keşfolmadı.
Geldim. Dokunmadınız değil mi?
Evet.
Tamam.
Vay canına, dumanla kaplı.
Şimdi ortasına biraz dökelim mi bakalım neler çıkacak?
Evet.
Bekleyelim bakalım ne olacak. Bakalım eriyecekler mi?
Eriyorlar. Yumurta sarısı aldı. Yeşil de olmaya başlıyor. Bir tane yeşil olur mu?
Yiyeceksin.
Neden?
Bekle bakalım ne çıkacak. Renklere bak.
Çok güzel renk. Ama mavi olmadı.
Evet, biraz daha akması lazım sanki, değil mi? Çok akmadı.
Evet. Birazcık sallayalım olur.
Dur bekleyin bekleyin, durun durun.
Bir dakika. Mavi mavi mavi. Oluyor. Oo, oo. Aa!
Vallahi istediğim gibi böyle gökkuşağı gibi olmadı ya. İstediğimiz gibi olmadıysa ne yapacağız onları? Yiyeceğiz. Hadi, hadi yiyebilirsiniz.
Wow.
Vay.
Bu çok faydasız bir deney oldu.
Olsun. Deneye deneye öğreneceğiz. Değil mi kızım?